Akla uygun bir değişim ve gelişim varsa bunun mutlaka bir sebebi, bir nedeni olmalıdır. Belgesel film yapımcısı Louie Schwartzberg, onlarca ödülü var.
It's great being here at TED. You know, I think there might be some presentations that'll go over my head.
Timelapse belgeseller çekiyor. Saatlerce, günlerce çekilmiş ama kısaltılmış belgeseller. TED'de bir konuşması var. Tozlaşmanın Gizli Kalmış Güzelliği isimli bu sunumunda bu sebebi sorguluyor.
I've been filming time-lapse flowers 24 hours a day, 7 days a week for over 35 years. To watch them move is a dance I'm never going to get tired of. It fills me with wonder and it opens my heart. What motivated me to film their behavior was something that I asked my scientific advisors: what motivates the pollinators? Well, their answer was, it's all about risk and reward. And like a wide-eyed kid, I'd say, why is that? And they say, well, because they want to survive. And I go, why?
Evet, neden? Neden topraktan çiçekler çıksın? Biz her yaptığımız işi bir sebeple yapıyoruz. Her biri ayrı bir sanat eseri olan bu çiçekler yeryüzünde niçin ve hangi sebeple ortaya çıktı?